Merhabalar arkadaşlar, maç gündemine hoş geldiniz. Süper Lig'in 22. haftasında Çaykur Rizespor'u konuk edecek olan Fenerbahçe ligde oynadığı son 7 maçtan 6'sını kazandı, birinde berabere kaldı. 42 puanla 3. sırada yer alan Fenerbahçe sahadan galip ayrılması halinde Galatasaray ve Beşiktaş'ı sollayarak maç fazlasıyla liderlik koltuğuna oturacak. Çaykur Rizespor ise yeni teknik direktörü Sumudica ile çıkacağı ilk maçta sürpriz peşinde. 25 puanı bulunan Karadeniz ekibi 13. sırada yer aldı. İki takım arasında ligin ilk haftasındaki mücadeleyi Fenerbahçe deplasmanda 2-1 kazanmıştı. Sarı lacivertler son 7 maçta 6 galibiyet 1 beraberlik alarak zirvenin en yakın takipçisi haline geldi. Bu müthiş performansta özellikle son haftalarda Pelkas ve Thiam'ın büyük katkısı var. 10 numara pozisyonda oynayan Pelkas ligde 4 gol ve 6 asistle takımın skora en çok katkı yapan ismi konumunda. Mehmet Thiam ise ligde son 3 mücadelede 2 kez gol atarken 2 kez de asist verdi. Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden takıma katılan son isim Osayi Samuel olmuştu. 23 yaşındaki futbolcu QPR'de düzenli olarak oynadığı için Sarı lacivertlere tamamen hazır şekilde geldi. Erol Bulut'un Samuel'i bu akşamki mücadelede oynatması beklenmiyor. Rize maçı öncesinde Sarı lacivertlerde cezalı futbolcu bulunuyor. Eksikler kervanına eklenen son isim ise Sadık Çiftpınar oldu. Sadık fıtık ağrıları nedeniyle 4 gün boyunca dinlenmesi gerekiyor. Ayrıca Tisserand, Ferdi, Sinan ve ameliyat olan Perotti de Rize maçında forma giyemiyor. Fenerbahçe Rizespor ile İstanbul'da yaptığı 19 lig maçında 14 galibiyet, 3 beraberlik ve 2 yenilgi yaşamıştı. Ülker Stadı'nda saat 19'da başlayacak mücadeleyi hakem Abdülkadir Bitigen yönetecek. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Rizespor maçı 30 Ocak Cumartesi saat 19'da başlayacak. Fenerbahçe'de yeni transferlerin oynaması beklenmiyor. Özellikle Mesut Özil'i Erol Bulut muhtemelen derbiye saklıyor. Mesut Özil'in oynaması beklenmiyor. Ayrıca Osayi Samuel de oynatması beklenmiyor. Rizespor ise yeni teknik direktörü Sumudica ile ilk maçına çıkacak. Fenerbahçe Rizespor maçı biraz zorlu bir maç olabilir. O nedenle Fenerbahçe'ye tek farkla galibiyet veya beraberlik bekliyoruz. Maç gündeminin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.